Selam. Evet, bugün benim hakkımda soruları cevaplıyoruz ama 2 dakikaya geliyorum, bir dakika. Geldim, soruları alamadım. Yani soruları bulamadım daha doğrusu. Yani yorumları <laughs> koyamadım. O yüzden şimdi kendim cevaplayacağım. Öncelikle yaşımı söyleyeyim. Ben 12 yaşındayım arkadaşlar. YouTube'a, yani kanalıma bir iki ay yoktur da 4 mü? <laughs> 4 ay önce başladım. Yani şu an abonelerim güzel gitmese de yani iyi, yani 45 abone gayet ideal bence. Yani çok da abonem olsun istiyor muyum? Evet, istiyorum ama ne bileyim. Bilmiyorum. Boş verin. Bugün işte dedim ya, benim hakkımda soruları cevaplıyoruz. Fakat şöyle bir sorunumuz var ki hiç soru <laughs> sormadınız. Ama eski kanalımda, benim bir tane eski kanalım vardı. Belki aşağı linkini bırakabilirim. O kanalda bana bayağı bir sürü falan soru sordunuz. Yine aynı kişi olduğum için bu kanaldan cevaplayayım dedim. Çünkü oradan takip edenler buradan da takip ediyorlar. O zaman hemen başlayalım. 12 yaşındayım, öncelikle bunu sormuşlardı. Geçen bir tane video çekmiştim. 12'li markerımı göstermiştim. Neyse, nerede kalmıştık? Bir arkadaş bana markerlarımın kaçlı olduğunu sormuş. Ben de hemen şimdi cevaplayayım. Benim markerlarım aslında 24'te ama ben orada sadece masanın üstünde 12'li olduğu için 12'liyi gösterdim. Göstereyim şurada. Markerlarım bu arkadaşlar. Ben çoklusunu, yani 24'ten fazlası bana gereksiz geliyor. Çünkü yani renklerin hepsi aynı. Ben zaten skalalarını yaptım. Şu panoda görebilirsiniz. Şu iki renk aynı. Ne bileyim, şu iki renk aynı. Şunlar aynı gibi. Şunlar zaten aynı. Yani bak, 24'te de bu kadar renkleri aynıysa yani 40'lı 80'liyi düşünemiyorum. O yüzden bana 24 ideal diyerekten ben bunu aldım. 12'liyi de göstereyim. 12'li bittiği için bunu almıştım. Ama hala 12'li birazcık böyle yazdığı için 12'liyi de kullanıyorum. O yüzden masanın üstünde o duruyordu. Şunu yeni kaldıralım. Şimdi 12'liyi göstereceğim. 12'li şu anda kabında değil. Çekmecemde duruyorlar. Sesten. Bu da 12'lisi bu şekilde. Nerede? Ya bunların renk skalası yapma gereği duymadım. Zaten renkleri aynı. Onun dışında kaçıncı sınıfa gittiğimde soruluyor. Hemen onu da cevaplayayım. Ben 6. sınıf öğrencisiyim. İkinci döneme geçiliyor. Ne bileyim, böyle biraz gereksinim duyacağım bu sene çalışmaya.
Sabah şunlar geldi bana. Çok mutluyum. Ben bunları bir tanıtayım size şunları. Kaldırayım. Peçete, evet. Çok komik. Bunlar peçete, git şuradan. Evet. Bunlar kitap serisi. Ben niye bunu söyledim bilmiyorum. Sanki görmüyorsunuz. Illuminate'in bu Illuminate dosyasının Illuminate mi? Illuminate mi? Illuminate. Illuminate dosyasının kitap serisi arkadaşlar. Bu birinci kitabı, bu ikincisi, bu da üçüncüsü. İsimlerine bakalım. Bu Illuminate yani birinci kitabı diye geçiyor. Bu Gemina, bu ikincisi kitabı. Obsidian de üçüncü ve final kitabı böyle mevcut. Böyle çok güzel yani ne bileyim. Sayfaları bayağı fazla yani. Özellikle Gemina'nınki yani <laughs> ne bileyim çok fazla yani dedim yine. 559 sayfadan oluşan bu kitabımıza helal olsun. Hatta yazarına helal olsun. Kitabına değil de. Ben şu an birinci kitabın 12. sayfasındayım. Cidden çok güzel kitaplar. Ben bunları bayıla bayıla böyle istedim, böyle aldım. Aşırı güzeller. Özellikle bakın asıl macera kitabın arkasında da diyor zaten. Asıl macera ikinci kitapta diyor. Sen hemen bunu bitir diyor. İkinci kitaba geçersin diye. Anladınız mı? Ben buna bayıldım. Bir kere daha hayata gelsem, bir kere daha bu çıksa bir kere daha alırım. Yani ne bileyim. Ben şu an 13. sayfasındayım. 13. sayfasından gayet sevdim yani kitabı. Ben bunları da yerine koyayım. Bu arada reklam değil. Yerlerine yerleştirelim. Evet, ben sabahki düzeniyle biraz oynadım masanın. Kolonyalarımız dursun şurada. Ya bana soracak olursanız ben şu anda 3. kitabı çok merak ediyorum. Çünkü şöyle duydum. Ben bunun şeylerine baktığımda, videolarına baktığımda 3. kitapta bütün karakterler birleşiyor. Fazladan 2 tane karakter geliyor diye duymuştum. Ben 3. kitabını bayağı şu an okumaya hevesliyim yani. Bir tane daha sorumuz var. Derslerin nasıl? <laughs> Matematikten kaç aldın? Matematiğim daha açıklanmadı çünkü Milli Eğitim okuyor matematiğin sınavlarını. Ama şu an en sevindiğim notum Türkçeden 96 almam. Bayağı güzel bir not. Yani 77 üstü olsun diye ben böyle bir sevindim yani. 77 üstü olduğu için bayağı bir sevindim. Ama 96 da çok iyi bir not ya.
Hoca Zümre ile konuştu aslında. Zümre aslında 98'e karar vermişler. 98 olsaydı ben hocadan fazla puan isterdim 100 yapması için. Sonuçta 2 puan yani. Yani az değil yani. Az değil mi? Çok değil. Çok değil. İsterdim yani bir 2 puan ama 96 oldu yani. 4 puan istemeyeyim yani hocadan. 4 puan istemeyeyim. Diğer notlarım da güzel aslında. Hep 70 üstü. Hatta 80 üstü hepsi. Bir tane düşük notum olabilir. O da bilişim ya. Bilişime çalışamamıştım. Çünkü o gün benim aşırı fazla işim vardı. Çok meşguldüm. Bilişime asla çalışamadım 2 dakika. Defteri böyle bir tekrar ettim. Sonra bir tane video açtım ama bizim konularımızdan olan asla hiçbir video yoktu. O yüzden çalışamamış da olabilirim. Bilmiyorum. Merakla bekliyorum. Şey vardı, casus yazılım vardı. Solucan worm falan vardı. Onlardan sordular. Dosya uzantıları sordular. Yani zor muydu? Evet, yani ortalamaydı. Çok da zor değildi aslında ama zor gibiydi yani. Ama bilmiyorum ya. Çok da zor değildi aslında. Neyse. Bana sorduğunuz sorular bitti arkadaşlar. Şimdi size bir soru sormak istiyorum. Hep siz bana soracaksınız. Soruyorum hemen. Pardon, bir dakika. Bir tane daha sorumuz varmış. Hı, baktım. Bir tane arkadaşımız eski kanalından bana yazmış ve demiş ki yüzünü ne zaman göstereceksin? Ben yüzümü göstermeyi düşünmüyorum. Ama kanalım ileride böyle 1K falan olduğunda göstermeyi de elbette düşünürüm yani. Ama göstereceğimi sanmıyorum. Çünkü zaten bu sosyal medya aleminde yani artık hesaplar fazla fazla çalındığı için ve fazla fazla böyle hesap hackleme falan oluştuğu için ben yüzümü göstermeyi düşünmüyorum. Böyle devam ellerle. Eller konuşur. Bıdı bıdı bıdı. Evet, ellerimiz konuşabilir. Evet, sorularımız şimdi tamamen bitti. Evet, şöyle bir bakayım. Evet, tamamen bitmiş. Şimdi ben size bir soru sormak istiyorum. Hani ben 40 abone özel video çekecektim ama oyun videosu çekecektim bu arada. Çekemedim. Son anda işte şarjım bitti. İnternetler falan gitmişti ve ben asla oyun bulamamıştım. Oyun bulduğumda zaten direkt böyle video açıyorum videoyu, oyunu oynuyorum. Video kapanıp kapanıp duruyor. Ben yeni bir uygulama yükledim. O uygulama üzerinden artık videolarımı çekeceğim. Oyun videolarımı. Size bir soru soruyorum. Bu videonun yorumları <clears throat> açık olursa hangi oyunu oynamamı istedin, yani oynama konuşamıyorum. Hangi oyunu oynamamı istediğinizi yorumlara yazın. Ben size 3 tane seçenek sunacağım. Üçü de korku oyunu olacak.
Ben şimdiden söyleyeyim, bu çektiğim korku oyunlarına kana fobisi olanlar, anksiyetesi olanlar, korkabilecekler, küçükler. Yani ne bileyim 10 yaştan küçükler en azından girmesin videoya. Şimdi size oyunlarını sunacağım. Yani ne diyordum ben en son? Yani bu videonun yorumları kapalıysa benim en son shorts videomun yorumlarına, yani açık olan shorts videomun yorumlarına yazarsanız ben anlarım zaten. Şimdi size korku oyunlarını sunuyorum. Bir Granny zaten klasik, her kanalın bir tane çektiği. Baby in Yellow var, yani sarı bebek. Ya iki tanesi korku oyunu olacak. Diğeri de Brawl Stars arkadaşlar. Brawl Stars'ta işte yeni güncelleme geldi. Onu bir tanıtmak falan istiyorum. Yani Melek ve Şeytan güncellemesi geldiği için hemen onu bir çekmek istedim. Mesaj geldi. Hemen onu bir çekmek istedim. İnşallah korku oyunu seçersiniz ama ya. Ben korku oyunu oynamayı çok seviyorum. Ama Baby in Yellow seçerseniz daha güzel olur. Çünkü Baby in Yellow daha böyle ne bileyim güzel oluyor. Çünkü Granny daha böyle karma karışık olduğu için. Çünkü ben Granny bug yapmadan asla oynayamam. Benim bir tane bug'ım vardır. Eğer Granny çıkarsa onu oynarsak gösteririm ben size o bug'ımı. Baby in Yellow çıkarsa daha güzel oynarız. Çünkü sarılı bebek yani. Ve bir sürü bölümü var. Granny'yi bitirirsek zaten 10 dakika falan sürer. Ve ben onun bug'ını bulduğum için bayağı bir kısa sürer. Yani Baby in Yellow daha güzel gibi ama Brawl Stars'a da yani kalplerimiz tup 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 yani. O zaman hadi görüşmek üzere. 40 abone özel oyun videomuza görüşürüz. Hoşçakalın.